Mutfak Paletinden herkese merhaba. Bugün sizler için harika bir soğuk salata tarifim var. Hazırsanız hadi gelin birlikte başlayalım. Öncelikle bir çay bardağı yeşil mercimeğimizi kaynatıp suyunu süzelim. Ardından bir çay bardağı eriştemizi kaynatıp suyunu süzelim. Sosu için uygun bir kaba bir kase yoğurt ilave edip karıştıralım. Ardından haşlamış olduğumuz mercimek ve eriştelerimizi içerisine ilave edip karıştıralım. İçerisine bir çay kaşığı tuz ilave edelim. Eriyen bir yemek kaşığı tereyağımızın içerisine dört beş adet kırılmış ceviz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilave edip karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz bu sosu salatamızın üzerine ilave edelim. Salatamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla bu tarz video görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.